Çizdi aslında.
<laughs> Arka...
<laughs> Baya baya duman.
<laughs> Oo, kilit lazım lan.
Biz
Kaç yıl oldu? Kaç yıl oldu? Çekelim, çekelim, çekelim.
on
Abi çekeriz, çekeriz.
on sene olmuştur ki ben o zaman bende Volvo vardı.
Olmuştur.
Siyah olan mı?
Tabii.
Siyah mı vardı?
Tabii.
Kahverengi.
Ma işte pert olan.
<laughs> Klasik.
Ben yapmadım.
<laughs> Aslında ben de yapmadım. Bir tane Kia geldi tepeme çıktı falan böyle araç.
<laughs> Aynen.
Ah be. Hatta şu ekranda fotoğrafını koyarız.
Güzeldi.
Anarız ben. Güzel günlerde. Kanalı yakın.
Ex Carviser.
<laughs>
Tertemiz. Fahir'den abi araba alınır.
Kesinlikle.
Cincik.
Ki ben bu aracın geldiği ilk günde hatırlıyorum. İki sene falan otoparkta yattı. Ben aktif olarak kullanmaya başladığımda on dört bin kilometre dedi. Yani ikinci senenin sonunda on dört bin kilometre dedi.
Mis.
Artık otoparkta yer kalmayınca falan araç fazla çıkınca ben bu aracı zaten hep bir markacıma çekmiştim. Derken ya şöyle ki
Bunu ben alacağım. <laughs> Göz koymuş arabaya.
hiç unutmuyorum, Hyundai Santa Fe lansmanında ben Fahir, Ebru yemek yiyoruz. Dedim ki şu arabayı bana verin ya dedim. Bak sizde yer de yok. Bana bu arabayı verin ya dedim. Ama param yok dedim. Hani işlerden düşelim, videodan bir, bir şeyler yapalım falan. Anlaşamadık. Üzerinden altı ay geçti ama biz altı ay bak altı ay altı ay her gün kavga ediyoruz Fahir abiyle.
Çökmüş arabaya. <laughs> Çökmüş.
Ama bir taraftan da aracı arada kullanıyorum falan böyle. Kilometre yine hala yapmaya devam ediyorum.
Şeyleri, koltuk ayarları, işte Apple CarPlay falan ayarlarını
Hat, ha, hatta şöyle ekrana ben resimde koyarım. Bir gün Fahir arabayı ilk aldığında bir güzel fotoğraf çekmişti.
kendime koydum.
Kendimi oraya koydum. Story'de attım böyle.
Bu her şey çok güzel olacak da <laughs> Carrera'nın içine o sıra Porsche'de. <laughs>
Dedim ulan inanmak başlamanın yarısıdır. Başla dedim. Hakikaten gelinen son noktada işte Fahir'in farklı planları falan var derken dedi ki sen bana şu parayı ayarla. Gel akşam arabayı al. Ulan hala para yok, ne yapsam ne yapsam dedim, ben şirketin hesabını patlatayım dedim. Kendi, bu arada kendi şirketim var Drivetime ile ilgili. Ben o banka hesabını patlatayım. Zaten her türlü enflasyon falan yenilecek. İte kaka en azından aklım kalmaz. İstediğim otomobillere sahip olmuş olurum.
Toparlarız.
Kanalda bir M G dört videosu yok. Ki zaten araç model yılı itibariyle.
Bekliyordu.
Ha, ama şu
Almayı bekliyor. Çekmemiş özellikle.
model yılı itibariyle aslında araç iki yaşında olduğu için yani YouTube'da birçok videosu var bunun. O yüzden ben hani etrafında dolaşıp işte uzunluğu şu bu filan çekmeyeceğiz.
Evet. Otoparkta da hani detaylı videosunu
Bu araç yani bu video biraz daha böyle Hem Sinan'la aslında bir güzel bir anımız olsun. Hem de M G dört ile alakalı bu kısa deneyimimde neler oldu, neler bitti.
Aynen.
Bakalım Bilek Reis bu aracı ne kadar bükebilecek.
Arkadan itiş hot hatch.
Full kasko.
Böyle <laughs> tamam. Var mı kaskı?
<laughs> Var var, hepsi var.
Tamam. Sıkıntı yok.
<laughs> Burada aktif hava kapakları da burada var.
Ya yok, tasarımı falan zaten bayağı otomobil sattı.
Tasarım hakikaten
Ee, insanlar severek de kullandı. İlk böyle hani çoğu kişinin ilk elektrikli otomobili oldu aslında M G dört.
abi çok mantıklı. Yani şöyle ki ben bu hikayeyi kafamda hiç M G dört yokken aklımda şu vardı. Herkes bilmez, sen bilmezsin abi. Opel Corsa E.
Evet.
E Corsa. Dedim ki ben bir bir iki bir araba alayım.
Aynen.
Beni işe götürsün, beni çekime götürsün, getirsin. Az yaksın. Zaten şehir dışında çok fazla işim olmuyor ama E Corsa yine üzmezdi. Netinde elli kilowatt saat bataryası falan var.
Tabii.
Üzmezdi ama konu oradan buraya evrildi ki ben bu aracı ilk markacıma aldığımda platform benim dikkatimi çekmişti. Evet, bu araç yüzde yüz elektrik doğan bir otomobil ama M S P yani Modular Scalable Product deyince bizim aklımıza hani şaseyle oynayınca C segment, D segment, S U V değil mi?
Evet.
Bunda farklı bir durum var. Bu araç aslında M S P sayesinde ilk yüzde yüz elektrikli doğan dört çarpı dört aslında bu otomobil. Yani şasisi, kablolama, kablolama sistemi tamamıyla X-Power olarak dünyaya geliyor.
Hmm. X-Power'ı var zaten.
Arkada itişle devşiriliyor.
Ha.
O yüzden de, e, araç aslında mesela X-Power'da launch control var ama bu araçta launch control olmasa bile hani yabancı formlarda şunu diyorlar, işte birkaç tuş var, işte gösteririm ben. Onu kapattığınızda, E S P falan kapattığınızda aslında iki yüz elli torktan daha fazla tork verdiğini belirtiyorlar.
Yani şöyle, zaten benim X-Power videom da var. Ben X-Power'ı çok sevememiştim. Çünkü çok müdahale ediyor, hissiyat zayıf falan. Videoda da diyordum alacaksanız arkadan itişli M G dördü alın diye.
Muazzam, muazzam. Ama şu da var. X-Power'ı fiyat fayda oranı düşündüğünde bir sekize dört yüz beygirden fazla bir araç satın alıyorsunuz.
E, gene iyi. Tabii. Tabii.
Bugün şimdi Tesla'cılar yine buraya gelecek. İşte bir sekize Tesla falan var diyecek ama çok başka konular onlar. Onlar gerçekten çok başka konular.
Tabii.
Ama yani şurada bir trunk olsa, bir Frank Frank olsa iyiymiş ama aslında şöyle, bunun Comfort versiyonu var.
Bir frankımız olsa iyiymiş.
Yurt dışında ek aparat alarak veya getirterek Comfort versiyonu da biraz daha böyle çukurda kaldığı için ön gövde oraya tabii ona düşük.
Ha. Onda düşük mü pil?
Onda bunda altmış dört var. Onda elli bir mi, elli üç mü, elli beş mi öyle kilowatt saat gibi
Hmm, tamam. Bunun pili boyutuna göre çok iyi. Menzil falan güzel yani.
çok iyi. Yani benim rekorum dokuz üç kilowatt saat tüketimlerde.
Vay be.
Ortalama on iki on üç ama kışın affetmiyor. Her ne kadar bir ısı pompası Luxury'de, Comfort'ta yok. Luxury'de standart olarak geliyor olsa da orada Ethem Hoca'nın çok güzel bir lafı var. Yani çok fazla ısı pompasına takılmayın. Çünkü bir otomobilin ısı pompası olması sadece ısı pompası olması yeterli değil. Yani onu verimli de kullanılabiliyor olması gerekiyor.
Tabii.
O yüzden mesela bu araç sıfır derecede çıktığında yirmi beşler yirmi altılar hayal değil ki. Hani bugün Kia E V dokuz bile kışın kar döneminde otuz otuz ikilerde falan geziyor.
Tabii. Ama bir de o büyük tabii.
İnanılmaz. Tabii büyük yani ona göre e, sürtünme katsayısından dolayı biraz daha fazla yakıyor.
Ağırlık da var.
Dediğim gibi bu bir detaylı test sürüş videosu olmayacak. Biraz daha böyle deneyim, sürüş ve dinamiklerini görmek için
Bu lastikler üzerinde Sport mu dört mü geliyordu? Fire mi takmıştı bunları sonradan?
Firestone'dan taktım bunları.
Değil mi? Bu lastikte gelmiyor.
Ki zaten bunun V bir, V iki versiyonu var. V birde benim bu kullandığım on yedilik lastiklerle geliyor. Default V ikilerde on sekizler falan var ama
on sekizlerde. Zaten bu arabaya şu arkaya daha geniş ve büyük jant çok güzel arabayı doldurur. Şu an mesela biraz güdük duruyor şeyler, lastikler.
ama ben biraz daha konfor odaklı olduğum için bana ben, ben bunda tamamım yani.
Evet, onda problem yok. Rengi falan çok güzel zaten.
Renk artı yirmi beygir ya.
Aynen öyle.
Bunun mavi versiyonu falan var. Şirinler mavisi falan diyor hatta ama turuncu bizden.
Aynen.
Direkt şey havalimanına gir, havalimanı taksi diye buraya tak şey <laughs> devam, devam, devam et yani.
Tabii tabii. Ur Urus'ta da var ya bu renk böyle.
Otele, otele her girdiğimde abi şey diyor, güvenlik şey diyor. Abi sen her geldiğinde nasıl taksi falan diyorum böyle diyor. Yaklaştığında ha bu taksi değilmiş.
O kadar da değil yani. Bununla taksi sanmazsın yani.
Yok ama havalimanı taksi aynı renk.
Ha, evet, şey turuncumsu böyle hafif.
Direkt bu renk yani. Direkt, di-, direkt bu renk.
Vallahi iyiymiş. Bir kullanalım, ne zamandır kullanmıyorduk ya.
Güzel. Senin kanalda gerçi bu versiyon da vardı değil mi?
Ee, arka itiş versiyon vardı ama on sekizliydi galiba jantlar.
Arkana itiş versiyon.
on sekizdi galiba.
Bakalım zaten senin de deneyimlediğin, benim de deneyimlediğim bir araç.
Ama
Bakalım yolda bizi neler bekliyor.
iyi. Hadi bakalım. Yolda görüşürüz.
Hadi bakalım.
Evet Noyan Reis.
Geldik.
Yıllardan sonra artık senle video çekecek kıvama geldim ha.
Değil mi? Bayağı böyle bildin on, on sene.
Senin koltuk aşağı inmiyor mu? En, me,
Yok maksimum bu kadar ya.
şey yok. Yükseklik var mı?
Y- yükseklik yok bunda. Sen, sen, sende yükseklik var.
Ha işte o kötü.
Ya bunlar da V birlerde şey bile yok. Tutma, tut, tutma yeri bile yok.
Tutamaç.
V ikilerde falan geliyor böyle ya.
Olur öyle şeyler.
Konforu nasıl sence? Şu yüzden soruyorum. Ben sana çekim dışında söylediğim gibi ben bu araca ilk bindiğimde Fire'a geldiğinde dedim ki ben Golf'teyim dedim. Yani direksiyon hissiyatı, süspansiyonu falan bana hep Golf hissettiriyor.
Evet.
Sence öyle mi?
Yani Golf bence biraz daha tok. Bunda biraz yol sesi alıyorsun aslında. Hatırlıyorum şeyden de.
Ama şöyle yol sesini şu yüzden alıyorsun. Sen motor sesi duymadığın için o, o ses senin kulağına geliyor.
E, biraz daha baskın tabii.
İster istemez tırmalıyor oluyor.
Ama genel olarak zaten süspansiyonun çalışması falan güzel. Hatta ben hatırlıyorum, e, şimdi virajlarda bakarız.
Bağımsız oluşu.
E, sürüş karakteri falan arabanın gayet güzel.
Yani bir iki ki zaten bu Çin vergilerinden dolayı, ek vergilerden dolayı sıfır gelmiyor bunun. iki bin yirmi üçte son.
Evet.
iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş gelmedi. Yani bunu siz şu anda sarı sitede bir üçe falan bir dörde çok rahat alabiliyorsunuz.
Aynen. Bak buralardan gayet güzel geçişleri.
Ve şu an şey yol tuşu falan komple kapalı, sport moddayız.
Evet.
Yani buralardan güzel. Kafası falan. Ya diyorum ya, bu elektrikli Hatch'e yakın bir araba yani. Şey, e, bastın mı yürüyor da.
Giriş seviyesi.
Giriş seviyesi.
iki yüz dört beygir arkadan itiş ki zaten bence elektrikli otomobil dört çeker değilse kesinlikle arkadan itiş olması gerekiyor ya.
Tabii tabii.
Çünkü önden sarıyor, gitmiyor, yolu tutmuyor.
Önden çok sarıyor.
En uf-, en ufak bir, e, yol bozukluğunda kopuyor falan.
Basmıyor iyi.
Arka tabii biraz daha arkada farklı deneyimler elde etmek gerekiyor.
Aynen öyle.
Onda da işte yüksek hızlarda su birikintisine falan girersek falan onda farklı konular devreye giriyor.
Ama o her her arabada var o.
Hatta Sinan ben sana şunu da söyleyeyim. Ben diğer bir başka videomda da söylemiştim. Yani bugün siz bir, e, ehliyet kursuna gittiğinde işte Hyundai Getz'ten, Hyundai i on'dan hallice motor dersleriyle beraber bir ehliyete sahip oluyorsunuz.
Tabii.
Okey. Ki zaten senin o gördüğün Hyundai i on'lar, i yirmiler, okuldaki i yirmiler bile bir milyon T L civarı.
Aynen.
Şimdi sen hiç ehliyetin yok. Stajyer ehliyet, ehliyete sahipsin. E ne oldu? Sen araba almak istediğin zaman elektrikliyi almak aldığın zaman aynı para diyorsun.
Evet.
Alıyorsun ama şimdi orada işler değişiyor. Neden? Dinamikleri farklı. Bir kere senin o eğitimde gördüğün motor diye bir şey yok.
Yok.
Şanzıman diye hiç yok.
Çok daha atak, hızlı.
E, torku direkt veriyor. iki bin devirden sonra, e, torku veriyor diye bir denklem de yok. E, o zaman ne oldu? Senin aldığın ehliyet kursu çok da bir işe yaramadı.
Yaramadı.
Hele direksiyon hiç, he, te, tabii direksiyon hele hiç işe yaramadı.
Bambaşka bir araba.
Hatırla o Porsche, e, Taycanlar falan ilk Türkiye'ye geldiğinde kazaları gördün.
Kazalar. Millet çünkü dinamikler bambaşka.
Adam, adam bir dokunuyor, e, sıfır yüz beş saniye. Ah bu nedir?
Şuna ya, çok iyiymiş.
Çok iyi.
<laughs>
Bence bu konuda aslında o ehliyet regülasyonun değişmesi gerekiyor. Yani elektrikli ehliyet sınıfta olması gerekiyor diye ben burada hani biraz da öz eleştiri yapmak istiyorum aslında.
Tabii. Yani tabii elektrikli otomobilin dinamikleri dediğin gibi bambaşka.
Tamamen farklı. Ta-, yol tutuşu farklı. Diyorum ya mesela
Ağırlık başka çünkü bu bile hafif sayılacak bir otomobil ama bin, kaç bu, bin altı yüz falan mı? Ağırlığını biliyor musun?
iki, iki, iki kilo yakın bu.
iki tona yakın mı?
Tabii tabii yakın yakın.
Tabii piller de büyük çünkü.
altmış dört kilowatt saatlik batarya var. sıfır yüz yedi saniye ki hani ben sı-,
Evet. altı altı falan ya. altı dokuz mu? yedi mi?
yok, e, yedi dört.
Bak dönüyor da. yedi dört.
yedi, tabii yedi dört, Comfort'ta yedi yedi. Onun gücü biraz daha kısık.
Şey güzel. Yani o hissiyatı falan güzel. Dönüş çapı iyiydi, öyle hatırlıyorum bu arabanın. Mesela dur bakalım. Tabii bak dönüş çapı
Nefis.
şimdi şeydeyiz değil mi? Sport hali bu.
Aynen.
Aynen. <laughs> Elektrik abi işte.
<laughs>
Affetmez.
Ve seni düzeltmedi.
Orada. Burada çok gücü yetmedi ama ben hatırlıyorum böyle ufak ufak yerlerde konforu bu arada çok ideal.
E, biraz da eğim var tabii.
Yani hem gövdeyi taşıyor hem de e, öyle aşırı yatmıyor.
Yani fiyat fayda, fiyat performans anlamında bence tartışmasız. Yani bugün bir üçe ne alabilirsin bu konforlarda? Ve, ve, ve bu performansta.
Bir de böyle bir de bir de bu eğlencede yani.
E tabi yani. E, bak ne, ben öyle çok böyle performans adamı değilim.
Bastın mı gidiyor da.
sıfır yüz adamı hiç değilim. Ama bana sorarsan benim için önemli olan ara hızlanmaları. altmış yüz, altmış yüz yirmi.
Evet. Çok güzel yürütüyor arabayı.
Nefis. Daha ne olsun? Bir de İstanbul yollarına zaten bu kadar zaten.
Aynen öyle. İstanbul'da yani şunun o tatlı arkadan itiş eğlencesi çok güzel.
Ya,
Zaten çok güç olmadığı için sonrası da yok. Bir bir fırt hani tatlı bir oynuyorsun.
ya X-Power'da olsa aşağı yukarı buna benzer bir şey olacaktı az önce.
Aynen. Ya işte biraz daha takip ederdi zaten kesiyor gücü.
Ha, o ya sıfır yüz dört saniye, dört buçuk saniye civarı onda, e, X-Power'da.
Evet. Bak hemen de böyle şeyi dengesi falan güzel bu arada arabanın.
Nefis. <laughs>
Son hızı neydi?
yüz yetmiş. Fabrika verisi yüz yetmiş ama bir arkadaşım yüz sekseni gördü.
yüz seksen beş falan. E o G P S'te yüz yetmiştir işte. Yo gayet güzel vallahi. Yani warm hatch e, şeyi var arabada. Kıvamı var. Bakayım burada burada kullanmamıştım ben M G'yi. Garipçe de çekmiştik galiba.
<laughs>
Güzel güzel iyi tutuyor. Bak bu da gücü kesiyor gördün mü bir yer? Şimdi bana diyorlar X-Power'da yok abi şuradan kapatıyordun.
Ya, ya,
Bak şu an kapalı ama gene tutuyor. Gene tutuyor ama şey iyi yani.
bu, ya, ya, bu yetiyor. En azından son kullanıcıya bana yetiyor.
Yeter yeter.
Tam işte dediğin gibi yani giriş seviyesi
Hop zıp zıp gidiyoruz abi. Konforlu da.
giriş seviyesi spor otomobil. Arada böyle eğlen, eğlenmelik.
Yok yok yani bak çıka, ufak tefek çıkıyorsun tepesine.
Daha ne olsun?
Daha ne yani şöyle şu yaptığın e, yüzde yetmiş altmışa tamam zaten.
iki yüz dört beygir, iki yüz elli Newton metre tork, altmış dört kilowatt.
Nasıl sağ koltuk?
Böyle tutuyorum.
Reis.
Abi yok ki burada tutacak yer.
<laughs> Ha, Noyan Reis.
<laughs> Tutacak yer yok.
Araba hop zıp gidiyor. Bir şekilde yiyor yani virajları.
Güzel güzel.
Kaygan yerde falan daha böyle. Şimdi tutuyor tabii, lastikler de iyi ya. Normal üzerinde Çin lastiği geliyordu galiba.
O kadar bir detay bilmiyorum ya. Daha ne olsun işte.
Tamam işte böyle ufak yani.
Bu kadar.
Yüze kadar bence eğlence vaat ediyor. Böyle sıfır çiziyor muydu? Biliyor musun?
Ke- keser. Direkt keser ya. E, yok çizmez çizmez.
Sıfır çizilmiyor galiba, değil mi?
Çizdi aslında.
<laughs> Arka...
<laughs> Baya baya duman.
Oo, kilit lazım lan. Elektrik işte.
Güzel abi ya.
<laughs> Hiç affı yok.
Bizden. Şu an arkada arkada lastiği bıraktık.
Oo, gitti bir, bir yarım milim yedik.
Yarım milim yedik.
Hallederiz ya, sıkıntı yok.
Bir şey olmaz.
Oo, sıfır çizmiyormuş. Ama lastiği yakıyormuş. Onu gördük.
Güzel. E, tabii.
Burnout'a dönelim, dumanı duruyordur.
Ve şey yani hani lastiği harcamak istesen bırakırsın direkt orada.
Elektriğin işte o e, hakikaten işte bu aslında şeyin göstergesi. Torkun ne kadar yüksek olduğunun göstergesi.
Doku, dokunduğun an iki yüz elli torku ayağının altında.
Ve arkadan itiş hani aslında bir deneyim istiyor gerçekten.
Her şey ayağının altında. İşte o yüzden ben ehliyeti orada dem vurdum. Yani bu senin gördüğün eğitimler, direksiyon dersleri falan havacıva kalıyor. Hiç ala-, ala-, alakası yok.
Aynen öyle.
Tabii ki ehliyeti alan kişi bu hareketleri yapmayacak ama sürüş güvenliği için senin bunların bir kısmına ve direksiyon kabiliyetine ihtiyacın var.
Kesinlikle. Var. Var, kesinlikle var. Ama yalnız bu arabada kilit olsa ne eğlenceli olur ha. Daha da eğlenceli olur. Şurada falan bayağı böyle dönersin.
Ta
Mesela X-Power yerine bu arabanın arkadan itişli, kilitli, böyle daha organik hissettiren bir makinesi olabilirmiş.
yine, yine iki yüz beygir mi yoksa dört yüz beygirin arka itişli tarzı mı diyorsun?
iki yüz yapma, üç yüz yap mesela.
Ha. Gerçi o da ölü doğar diye tahmin ediyorum ya şeyden, ver-, vergiden dolayı falan.
Yani o da tabii aynen, aynen.
İnşallah hani bu
Eğlenceli araba ama ya. Valla elektriklilerle çünkü genelde sıkıcı oluyor.
çok
Çok eğlenemiyorsun. Hele e, önden çeker falansa hiç şey yok.
tabii canım ya çok şey ya bazen bir teste falan geliyor elektrikli önden önden çeker.
Bir de iyi basamıyor, patinaj çekiyor falan.
Mesela şurada biraz gaz oturunca araç sarmaya başlıyor falan.
Aynen öyle.
Manasız.
Bir de ısınınca biraz düşüyor mu acaba performansı? Gerçi bir şey yok. Oh.
Bir balata lastik böyle karışımı güzel.
Ya balata bir şey yok ya. Balata bir tozunu almışızdır. Hiç gazlanmadıysa kaç binde araba?
Ben on dört binden beri falan kullanıyorum.
yirmi üç binde. Tamam, rodaj oldu işte.
Şu an yirmi üç. Tamam. İki, iki, iki senenin sonunda rodaja girdi araba.
Aynen. Adaptif vardı değil mi?
Var. Adaptif var ama çok öyle şey üf acayip falan değil yani.
Tutun, tutunması arttı makinenin.
Fahri abi görse şimdi lan arabayı ne yaptı?
Tabii. Vay be, aldınız.
<laughs> Ara, ara, arabayı aldığın gibi büktün direkt arabayı.
Aldın Noyan arabayı. Tabii aldın arabayı. Mi- Çil çil arabayı aldın.
Tabii. Ya tabii işte burada Sinan Koç faktörü de var. Biz Sinan Koç gibi kullanamayız.
Estağfurullah.
Bir o, ikincisi de abi biz biliyorsun işte nasıl çalıştığımız, nasıl ettiğimiz, yani bu araçları almak için deli gibi saatlerce çekimler, kurgular, şunlar bunlar, iki iş birden yapıyorum falan yani.
Tabii tabii. Aynen. Yok, güle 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 kullan kardeşim. Vallahi çok güzel. Bak konfor buralar falan çok güzel konforu.
Bu da zaten bana yetiyor. Ya ben hiç mesela bu aracı kullanırken ya bir Çin otomobilinin içerisindeymişim gibi Hissetmiyorum. Bu da bana, bu da bana yetiyor.
Doğru. Bana
Evet böyle pardon. Evet burada hani bazı yerlerde mesela şey çok garime gelmişti. Silecek, silecek suyu bittiğinde araçını asla uyarmıyor.
uyarmıyor.
Bitti.
Ama yani o çok büyük de yani bu segmentte çok da bekleme olmayabilir yani.
Gibi. Ya hani böyle şeyler var yani hani ya tamam doğru ama hani şey diyorsun ulan böyle işte koltuk yan böyle tutacaklar falan bilmem ne sarmış seni direksiyon falan her şey okey. Hani okyanusu geçmişsin hani silecekte takılmışsın hani sadece o, başka da bir şey değil.
Evet. Bana hani Çinli hissettiren bu arabanın içinde ne olabilir? Yani multimedyanın tuşlar belki.
Şu tuşlar falan belki aynen. Şu tuşlar böyle çok böyle
Onun haricinde onun haricinde bir şey yok yani.
duyuyorsun.
Şu kapılar mapılar buradaki doku gayet başarılı.
Belki yazılım tarafını biraz geliştirirlerse bir de işte M G Türkiye yatırım yaparsa, teşvik alırsa işte işte
Evet. Asıl asıl şu konu o aslında şu an. Ee, ne olacak bakalım.
yani işte M G yedi lansmanında ben yetkililerle falan konuştum. Mehmet, Mehmet'le konuştuğumda şey dedi hani bu yaz sürpriz açıklamalar olabilir.
Hı hı.
Hani Çinler geliyor gidiyor falan.
Ha, hadi bakalım.
Hani biz okeyiz ama burada tabii buradakilerin de iki dudağın arasında hani ne cümle kuracakları.
Tabii.
İşte bir taraftan işte B Y D'ye göz kırpıp kırpıp oradan Chery'nin saldırması falan.
Ha,
Hani üçlü Çinli marka acaba dedirttiği için şu an biraz daha böyle temkinli yaklaşıyor ama güzel haberler gelecek diye söylendi.
olabilir.
Umarım doğru çıkar.
Beklemedeyiz. Bak şurada geçişleri çok güzel bozuk yerde.
E bir de işte on yedi lastik olduğu için on sekiz değil.
Evet.
Bana yetiyor dediğim gibi.
bin üç yüz kilometre ortalaman on altı nokta altı. Gayet güzel.
Ki bu hiç dikkat etmeden aslında ki ben hani ekranda siz görüyor olursunuz rekorum otuz kırk kilometrede ortalama dokuz nokta üç dokuz nokta dört.
Çok iyi.
Yani yüz kilometrede ben çok rahat on ikilerde falan geziyorum şehir içerisinde.
Çok iyi.
Ama tabii bu araçta ısı pompası olmasına karşın öncesinde de dediğim gibi hani ısı pompasını bana sorarsan çok verimli kullandığını söylemek güç.
Evet.
Çünkü biraz hava soğuduğunda işte, işte sıfır derece gördüğün an bu araç şu an mesela on iki yakıyor ya abi.
O önemli bir detay.
Orada sen şehir dışında falan sen yirmi sekiz yirmi dokuza zorluyor.
Ha,
İşte o zaman diyorsun ki Allah'tan luxury almışım da altmış dört kilowatt saat bataryam var diyorsun.
aynen öyle.
Yani konforlu hayat geçmezmiş.
Uzun yolda dert.
Yani dert değil de hani sonuçta bir kon-, konforuna ödün veriyorsun.
Tabii. Daha yavaş gitmen lazım. Tek pedalı yani tek pedal mı kullanıyorsun daha çok?
Kesinlikle. Büyük, büyük konfor.
Evet. Büyük konfor.
Büyük konfor. İnanılmaz.
Ya şehir içi otomobili elektrikli olması bence de okey tamamen. Ya ben de Kuga'dan sonra elektrikli bir şey istiyorum mesela. Çünkü tamamen şehir içi kullanıyoruz. Evde şarj etme imkanım var. A C'ye takıp bedavaya geziyorsun.
Nefis. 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 E diyorum ya işte, işte bu bayramlarda falan kampanya oluyor. Kilowatt başına bir T L verip arabayı şehir içerisinde on kuruşa yaptırıyorum.
Tabii.
on kuruşa.
Aynen öyle.
Şaka gibi.
Şaka gibi.
on kuruşa geziyorum.
Hakikaten bedavaya geziyorsun ya. Bedavadan biraz pahalı. Kokuyor.
Vallahi güzel de kok, güzel de güzel de kokuyor ya.
İçimize, içimize, içimize sindi vallahi.
Egzoz kokusu bir, lastik kokusu iki.
Plastik kokusu iki.
<laughs> Ya biz en başında, videonun başında söylemiş olduğumuz gibi ya bu bir test sürüş videosu değil. Hani eğer isterseniz de bir U K T uzun kullanım testi de çek, çekiyor oluruz.
Yorumlara yazın.
Özellikle ben herkes mesela otobandan İzmir'e gidiyorken o körfezi dolaşıp aslında oradaki ortalamayı da ben görmek istiyorum. Oradaki şarj olanaklarını görmek istiyorum.
Değil mi?
Yani her köşe başında orada oksijen falan yok.
Yok.
Yani benzince falan girmek gerekiyor. Nedir ne değildir. Belki bununla ilgili de bir video yapabiliriz. Ama bizim buradaki temel gayemiz, ben hani on yıla yakındır, abartısız on yıla yakındır Sinan'la hep bir, bir video çekmek istiyorduk.
Aynen öyle.
Yani ta, ta hakikaten bayağı on sene geçti.
Bugüne kısmetmiş.
Hadi on senenin şerefine diyelim.
Videomuz hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Araban hayırlı olsun. Gayet güzel.
Deva, de, deva, devamı da gelsin istiyorsanız yorumlarda söylersiniz ama dediğim gibi yani biz biraz daha böyle hani Sinan'la hem özlem gidermek için hem de güzel de bir anımız olsun diye bu videoyu çektik.
Aynen öyle.
M G dört de burada bence güzel de bir e, anı oldu. Bizler için çok sağ ol, çok teşekkürler.
Hayırlı olsun. Güzel alet. Lastiğini azıcık yaktık, helal et.
Belki bir sponsor gelir be.
<laughs> Etmedi.
<laughs> Belki bir sponsor gelir be.
<laughs> Hay hallederiz.
Vallahi bir sponsor gelir be. Bir sponsor gelir.
Hallederiz. Bir Sport Contact on yedi bunda. on sekize geçersen Sport Contact yedi ayarlarım.
Yani jant mat falan da bakmak lazım ama ben konforda olduğum için on yedi bana yeter ya.
Aynen. Evet evet. O zaman Premium Contact kardeşim. O zaman diğer videolarda görüşürüz artık. Bir dahaki arabada çekeceğiz herhalde. Beni çağırmıyorsun hiç.
<laughs> Tabii iki tane Volvo eksiltmiş, bir tane Volvo parçalamış biri olarak.
Vallahi. Aynen öyle.
Hayırlısı ya. En kötü, en kötü günümüz böyle olsun.
Böyle olsun. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Kendine iyi bak.
Sağ ol. Bye bye.
Hadi bay bay.